Arkadaşlar videoya geçmeden önce eğer shop'ta benim kodumu kullanmış olsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Üzerine buradaki Instagram adreslerimden beni takip ederseniz ayrıca yine çok mutlu olmuş olurum. Güzel video oldu. Bu nadir skin oynadım, yeni style geldi biliyorsunuz. Ondan bir like'ınızı alırım. Teşekkür ederim. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oyundaki en nadir skinlerden biriyle oynayacağız. Sormuştum Instagram'dan bunun videosunu çekeyim mi, yeni style geldi biliyorsunuz. Çok insan DM'den bana çek diye DM attı işte. Ben dedim çekeyim madem. YouTube'da ne zamandır video atmıyorum. Öyle. Atlayalım. Şimdiden oyun içinde çok konuşmazsam yapacağım hataları falan hor görün. Bir de bilmiyorum. Oruçluyum biraz, kendimde değilim çok. Yani kendimdeyim de konuşamazsam gibisine. Reis pump'ını buldu. Oh. Fight kızgınlaştı arkadaşlar. Tamam, onu vurduk bir şekilde. Oh. Onu da vurduk. Şöyle medimizi basalım. Reis bir chat'tan 90 tane şey alınmış herhalde. Hayırlı olsun diyelim. Şurada bir killimiz var. O da öldü. Şurada bir mayın var. Onu patlatalım. Şurada bir arkadaş daha var. Şöyle box'umu yaptım.
Matım bitti. Oh! Oh! <laughs> İlk başta kötü mü istedik biraz. Olur olur olur. Bildiğiniz üzere biraz Valorant oynamıştım. Şimdi full time Fortnite'e geri dönüyoruz bizim tayfa. Haberiniz olsun. Bundan sonra yani video, ne bileyim, Insta videolar gelir yani. Yayınlar zaten her gün açıyorum. Twitch'ten, Insta'dan takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Şöyle inceden nereye doğru gidelim? Gidelim şuradan bir shield'ımızı fullleyelim. Shield'sız oynamayalım. Fullledik shield'ı. Sanmıyorum buraya birinin atladığını. <clears throat> Alttaki chest'i alalım. Üsttekini de alalım. Oradan bir Pleasant'a bakarcasına Agency'ye doğru yol alırız. Bu arada sizce bu skin nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Eğer shop'a gelirse benim kodumu kullanarak alırsanız sevinirim. Çünkü bayağı destek oluyor. Güzel bilgimiz var en azından bir tane. Şöyle ilerleyelim inceden. Aha, helikopter. Bana gelir misin arkadaşım? Arkadaşlar o biraz sıkıntı ya. Orada birileri daha zam zoom in. Oh. <laughs> Güzel. Bloğumun esiri olduk. Olur öyle, olur. Ben pumpçıyım. Ondan pump'ı çektim. Arkadaşımızda çok mat yokmuş, olsun. İnceden diğer killere doğru gidelim. Ay, Bu arada şu an videoyu öğlen çekiyorum. Akşamında da Doğu Cash Cup var. Ondan da kaydı başlatacağım. Güzel anları kırpıp YouTube'a video oluşturabilirim. Geçen hafta 24 kilo almıştım. Biliyorsunuz. Toplamda da 33 kilo aldık. Insta'ya dedim hani bu videoyu sallayayım ama videonun replaylerini kaydetmeyi unutmuşum. Replay'den de çekip atmak mantıksız geldi. Eğer onu da isterseniz yorumlarda belirtin. Hani replay'den çekip atayım mı? 24 kill gameplay. Doğu Cash Cup. Arkadaşlarımız yok olmuş herhalde. Zonun ortasına doğru gidersek bulabiliriz gibime geliyor. Aha, helikopter. Yok oldu helikopter. Fight atıyorlar. Umarım bizi beklerler. Aha, helikopter yok oldu. Vox Lion ölmeyin. Geliyorum. Aha. Oh. Reis attı RPG'yi de aldı içeri vallahi, acıması yok. Biz de ona acımayalım o zaman. Oh, arkadaşlar bizim için her şeyi bulmuş ya, sağ olsunlar. Benim minilerimizi alalım. Başka almamı istediğimiz bir şey yok. Aslında şu Big yerine avga aldım gibi ya arkadaşlar. Şöyle yaptım. Şöyle biraz bakıyorum ki var mı başkaları. Ama göremiyorum maalesef ki. Siz görüyor musunuz? Zona doğru launch'layak ya. Buralarda da yok kimseler. Bakalım şöyle. Nope. Zam. Zam. Aha, helikopter artı bu reis var. Helikoptere odaklandık.
Reis bize W'ye geliyordu. Wow. Reis nasıl ölmedi hiç fikrim yok arkadaşlar. Hani eksilerden falan atladı ama. See you again. Evet, High'dan biri RPG, ay şey Heavy Sniper sıkıyordu. Şimdi onu bulmaya gidiyorum. Bakalım onu bulacak mıyız? Hiç olmaz zaten oradan launchpad'i basar takılırız. Aha orada. Zam. Zam. Zabidi. Reis dağın üstüne çıkmış. RPG ile takılıyor. Oh. <laughs> Bu ne beyler? Oh. Nereye sıktı o? Reis Deadpool ya. Çekmiş tabancayı da. Evet, zon kapanasıya kadar şansı var. Pikledi pikledi. Piklemedi, ben gidiyorum. Zam. Piklemedi, biz gittik. Şurada birileri yüzüyordu. Lan arkama merdivene basamadım. Hatta.
Chain öldü chain. Reisleri kestik bir tık. Peki o Deadpool silahıyla ikililiğiyle win almam yok mu arkadaşlar sadece onunla? Maraz illegal eskilerden. Bu reis biraz fazla tryhard. Ne yapıyor bu reis? Ben de. Şunu patlatma zamanı geldi ya. Me mine Gucci shoe. Ha fucuk. Arkadaşlar bir tık heavy saldım artık. Yo heavy değil de şunu salayım ya. Heavy ne işe yarar? Zaten Sky'ımız var. Tactical'ımız var. Mor pump bulamıyoruz. Ondan dolayı heavy'ye bir tık bıbı dedik. Şimdi. Güzel. Ona direkt böyle gidersem beni yok eder. Ona şöyleden bir koşar. Reis akıllanmıyor.
Oğlum adam nasıl uçuyor lan? What? Üstünü kapadım. Ben de aşağıda sanıyorum. Diğer nereden sıktı? Allah, hapşıramadım. Zaman ona da bir trick shot'ımız var arkadaşlar. Burada mı? Aynen. Bir heavy sniper atmak istiyorum ama Race Turtle God çıktı ya. Fuck. Set atabileceğiz mi ya? Aa! Ya da Reis son anda ayıktı ya. Sonunda attık. Videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Shop'ta kodumu kullanırsanız mutlu olurum. Son olarak da Instagram'dan takip ederseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Düzgün videolar atıyorum. Genelde yapacağım şeylerin duyurusunu oradan yapıyorum. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.